Benim hayatıma girersen eğer, o tırnakların öyle olmaması lazım.
Hı hı. Hı.
Ben uzun tırnak sevmiyorum çünkü.
Bu normalde kısa, kısa hali.
Kısa halim.
Evet.
Ayağında gümüş halhal, ince nakış gümüş halhal.
Haluk Levent
oldu.
Bu akşam
Aklıma bir şey geldi. Dur biraz Melis gitsin onu yapacağız. Çıkarma sakın. <laughs> Çok iyi oldu ya. Çok güzel oldu.
Hayır.
Git git bas orayı.
Adnancığım ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Git. Ben Semih'e geldim.
Yumurtayı Kabuğuyla yiyince daha kalsiyumlu oluyormuş.
Ay.
Tamam mı? Kabuğuyla ye.
Dedim bir şey
Aç ağzını.
Oh, şok oldun değil mi?
Abi şaşırdım.
Aç ağzını.
Saç yaptı.
Abi ne yapıyorsun sen?
Çok değişik bir şey oldu yani.
Çok olmuşsun.
<laughs> Allah Allah.
Enteresan.
Çok değişik olmuş ya.
Peki bana Beni gördüğünde bana karşı bir şey oldu mu içinde?
Ondan sonra öyle yani. Ya güzel bir kızsın şimdi yani, Allah var.
hani?
Ama seni tanımıyorum, karakterini de bilmiyorum.
Teşekkür ederim. Hı hı.
Seni tanıyacağım. Tanımak isterim yani seni. Şimdi dış görünüşüne baktığım zaman güzel bir hatunsun.
Teşekkür ederim.
Gel sen buraya gel. Kalk sen de şuradan. Kızla bu kadar konuştuğun yeter senin. Senin kızla bu kadar konuştuğun yeter. Sen benim önümde kızla konuşabileceğini mi sandın? Kim diyor?
Ya bu nasıl bir insandır Allah'ım yarabbim.
Tamam öyle dur. Bence hep bahçede dursunlar abi.
Nasıl bir insandır
Allah kardeşim yok.
Öyle dur.
Kim cezalı?
Emre. Bir şey söyleyeceğim. Şu yumurtaları da bir an önce ortadan kaldırın bak.
Abi,
Aç kapıyı.
Vallahi yüzüne gözüne her tarafına.
Oğlum adam geldi.
Verir misin tişörtünü?
Kalk.
Tamam giymene gerek yok. Sen cezalısın.
Kırmış kendini bağ bırak gelsin ya.
Ah. Geleceğim. Geleceğim. Ayağım aradı.
Ayağım.
Ayağım aradı.
Ne oluyor be orada?
Adnan ayağımı sıkıştırdı.
Tamam.
Hay Allah'ım dileğim ya.
Kızı sal diyor kalsın.
Öyle mi? Kızı bir sal, o kalsın orada.
Kaç.
Öyle mi Semih?
Kaç kaç Semih kaç.
Kızı sal, o kalsın orada. O dediğin ben oluyorum.
Melis'in cezası yine uzayacak yalnız böyle devam ederse.
Bunun bekarlık başına vurmuş ya.
Benim anlamadım.
Vallahi Melis'in bekarlık başına vurmuş.
Ya Melis.
Damat adayları.
Semih de boyun o kadar uzun görünüyor.
Gelmiş.
He? Ben Dilek'e üzüldüm şu an ya. Kız orada tek başına kaldı.
Aynen.
E, Semih ama Melis'le, Melis'in onunla uğraşmasını seviyor Semih. Yoksa gerçekten çok istese çok ciddi bir tavırla hayır der.
Ki bunu yapabilen bir insan. Bunu yapabilen bir insan.
Uğraşmasını seviyor Melis.
Bak şimdi kaçmaya başladı.
İşte bak evet, bundan bahsediyordum Cansel, anladın mı?
niye Semih Melis'le
Bir şey var yani.
Ya Melis Bir şey yok.
Bir sinerji görüyorum ben.
Ama Semih Melis'le uğraşıyor şu an.
Hayır Semih hoşuna gidiyor. Semih'in hoşuna gitmiyor mu? Dilek'i orada yalnız bırakmayabiliriz.
Dilek de mülayim.
Semih'in hoşuna gidiyor
bir şey de diyemez.
Dilek evet. Sakin.
Konuşuruz yine ya, buradasın.
Bak konuşuruz yine buradasın diyor kız. Gördünüz mü?
Konuşursun, konuşursun. Konuşursun.
Semihciğim hiç yakıştıramadım.
Şu boşluğa şu kartını atayım mı?
Ama Semih normalde yaptı.
Acaba Melis bu savaştan galip çıkacak mı?
Adnan iyi oldu ya.
Semih'i gerçekten kazanabilecek mi?
Ama abi.
Peace brother, peace.
Şey nerede? Şey nerede şey? Emre nerede? Emre çok çirkin bir kız oldu ya.
Adnan güzel olmuş ama.
Tipe bak ya.
Vallahi çok çirkin bir kız oldu.
Adnan gelsene bir seninle kırmızı odaya gidelim.
Kardeşim ha saçı uzatmışım değil mi Tankut abi? Yani anlayabiliyorsun değil mi?
Rockçılar gibi olmuşsun.
Güleyim mi ağlayayım mı bilemedim şimdi ya vallahi.
Bak milletten güç alma.
Ha kardeşim.
Hadi gidiyoruz.
Şeye benzedim. Kobra Murat'a benzedim.
Görünmez insan.
Sen otur yanıma. Ben seni tutarım.
Semih, Semih. Kobra Murat'a benzemedim hani.
Aynen. Canım sen yeni gelin adayı mısın?
Her yeni gelin adayına böyle mi davranacaksın?
Sana talip olabilirim.
Ya şunun cezasını uzatsınlar abi.
Hak etti.
Uzattılar.
Ya da sana ceza etmiyoruz. Vallahi bile bize bedava.
Dilek ne haber ya?
İyi, senden ne
Eser git şu kafanı yıka yumurtalı yumurtalı. Bir hafta kokacaksın haberin yok.
Buranın olayı çok farklı be abi.
Sinecek oraya. Pis tavuk gibi kokarsın.
Yani burada bir gelin adayı tanıyamıyorsunuz Murat abi, anlatabiliyor muyum? Abi ben benim için doğru olanı bulmaya geldim. Fakat böyle giderse bulacağım gibi.
Ya Dilek de hiç
Dilek şu an gülüyor değil mi? Anlaşılıyor güldü. Ben anlayamadım da. Ne için çaba sarf edecek ki? Sevgilisi değil, bir şey değil.
Bak görmüyor musun?
Bakayım.
Öyle mi? Ama sen böyle tövbe yarabbim.
Yani horoz dövüştürmüyoruz sonuç itibariyle.
Kim giydiriyor ya? Semih bıraktı geldi Adnan'la falan ilgileniyor. Dilek hiç ilgilenmiyor ya.
Kendi
Çok güzel giyiniyor çocuk yani. Adnan'la o çok güzel giyiniyor.
Ama bana sorarsan evde spor giymek daha iyi yani.
Semih hiç oralı değil. Gene aklı başından gitmedi çocuğun.
Şeytan diyor git Ayça uğraş onlarla.
Bak sen öyle diyorsun ama Melis Semih'i gerçekten istemese bunları yapmaz Cansel.
Çok hoşuma gitti, oynayasım geldi.
Uğraşmaz Melis. Var bir şey, hissi var kızın. Anladın mı?
Ya yapmayı seviyor Melis.
Artık Nur da yok. Yaramazlık yapmıyor Melis. Melis yapmaz.
Melis'in hissi olmasa yeni gelen adayları göndermez zaten.
Bak hiç kimseyle ilgilenmiyor Melis, farkında mısın?
E doğal olarak çünkü Semih de haklı yani.
İşte onu diyorum.
Çıkmıyorlar ama aklı Semih'te yani. Oradaki bir damat adayında.
Ya bu kö bu kötü bir şey gibi lanse edilmiyor yani. Anladın mı?
Yo, yo.
Güzel bir şey.
Canım, tabii ki kötü bir şey olamaz.
Kötü bir şeyden bahsetmiyoruz zaten.
Ya Melis-
Aklı Semih'te kaldı diyoruz, bu bir şey değil ki.
Evet. Ve e, ayrıca Melis zaten bir aşk yaşadığında ya da bir ilişki yaşadığında çok da tatlı oluyor yani. ben seviyorum.
Hayır, Semih de Melis'i birazcık bir şey hissediyor gibi ama istemiyor.
Aynen.
Ben anlamadım bu olayı.
Bence Melis aşk yaşayamadığında da çok tatlı.
Yani anlatabiliyor muyum?
Anlıyorum.
Ben e, bu eve geldiğimden beri Ben misafir olarak gelmiştim.
Hadi.
Ben tek başıma gideyim. Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Dilekçim görüşmek üzere. Geçmiş olsun tekrar.
Dilek iyi bak kendine, tamam mı?
Görüşürüz.
Dilekçim dostun, Dilekçim dostunu düşmanını iyi tanı bu evde.
Tamam.
Algıların açık olsun.
Teşekkür ederim.
Burada yosunlu tahtalara takılabilirsin yani.
Kayabilir ayağın her an.
Ayağında gümüş hal hal.
Ya az önce var ya.
Ya minderi alsanız oğlum. Adnan minderi alsanız da minderle.
Az önce Emre diye bir Biliyor musun?
Minderi at oradan. Minderi at aşağı. Allah Allah.
Minderi at aşağı diyor. Dilek gelmiş, hoş gelmiş. Bir şeyler daha konuşuyoruz. Aramızda daha net bir şey yok. Zamana bıraktım, birbirimizi tanıyoruz daha. Şu anlık daha bir şey söyleyemeyeceğim yani.
Abi ben o gün finalde E, Melisgil'in Emre için
Abi bu evde bir şeyler dönüyor ha. Karıştık herhalde biz de.
Sıkıntı burası.
söylediği çok doğru bence.
Ne abi?
Neydi o?
Emre'yi samimi bulmuyorum.
Ne söylemişti ya Melis?
Samimi bulmuyorum abi. Adam birincilik için hepimizi kandırıyor.
Evlenme teklif etti diyorsun Değil mi?
Onun için mi evlenme teklif etti?
Bir ay oldu hemen evlenme teklif etti.
Ya birincilik mi onun amacı sadece?
Hadi, hadi Yok abi ne evliliği ya.
Evlenmeyecek mi peki? Hadi be.
Herkes yapınca iyi.
Hepimiz oynuyor abi.
Emre yapınca mı kötü oldu şimdi?
Halk oynuyor abi.
Ben, bende görüntüleri var, kandırıyorum herkesi diye. Sinep Sinep
Ciddi misin?
Allah Allah.
Şey, sosyal medyadan birine göndermiş.
Göreceğiz abi hadi çağırsın.
De bekliyorum. En finalde patlatacağım.
Ya ben göreceğim, gong çalsın, Seda Hanım desin ki ya gençler kim evlenmek istiyor? Hadi bakayım. Hadi diyeceğim o zaman. Hadi. O zaman göreceğiz bakalım.
Evlenmek isteyenleri göreceğiz.
Ak mı kara mı? Ado.
Abi ben of. Sadece sabırsızlıkla bekliyorum.
Ben de o günü sabırsızlıkla bekliyorum kardeşim. Yanlış anlama. Ben açık sözlü bir insanım.
Melis, Bak.
Ben iki ayda bir insanla evlenemem şu an.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.